二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir bakıp çıkacağım videosuyla daha karşınızdayım efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Video eğer hoşunuza giderse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bakalım neler oluyor. Legends yine burada çıktığı günden beri sürekli buraya geliyor. Destansı savaşa katılın. Savaş alanlarında düşman ordularını fethedin. İlgilenmiyorum. Son çıkanları şimdi oynayın. Eiyuden Chronicle ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Sea of Thieves yine sabit burada. Oyun molası verin. Aynı. Son eklenenler Amnesia. Bu yeni oyunu değil mi? Yeni çıktı diye hatırlıyorum bunu. Evet, dün çıkmış. <laughs> Dün çıkmış ve hemen buraya gelmiş. Bayağı iyi aslında korku oyunu seviyorsanız. Ben sevmiyorum maalesef. Oynayamıyorum da. Başka burada şu oyun yeni çıktı diye biliyorum. Çünkü görünüyordu orada. Yo. Ha, bu değil, bu değil. Pardon, bu değil. Allah, yanlışlıkla Xbox'ı küçülttüm. Bakalım bakalım. Başka bir şey yok gibi. Şimdi popüler. Bunlar aynı. En popüler aynı. Game Pass'e geliyor. Ha, şurada bir şey vardı. O gitmiş. Yerine bu gelmiş. Rune Factory 4 Special. Neymiş bu? Plant vs. Zombie mi bu? Ne bu? Ne kadar kötü bir görsel peki bu? Bir fikrim yok. Çıkalım hemen. Şu aynı. Dordon muydu? Neydi artık okunuşunu bilmiyorum. Bu aynı. Exoprimal da aynı. EA aynı, yine şaşırtmıyor. Hypnospace yani çıkar çıkmaz yeni ürünler diye buraya koymuşlar ama bu muydu acaba? Başka bir şey de olabilir. Hatırlamıyorum. Şuradaydı yani. Adını hatırlamıyorum. Çıkılacak oyuna bir şey daha mı eklenmiş? Yok. Yerleri değişmiş. Aksiyon, macera. Hayatta kalma. Bunlar aynı. O zaman biz hemen beni şaşırt diyelim. Pıt pıt pıt. Bunun videosunu çekeceğimiz için maalesef serisini, aklımda olan serisini çekeceğim oyunları buradan geçiyorum. Madden NFL 23. Çok ilgili olduğum bir spor dalı Amerikan futbolu. Kesinlikle hepsini takip ederim. Nasıl oynandığını da çok iyi bilirim. Kesinlikle. Peki bu menajerlik mi, oyun mu? Verdiğiniz her bir kararla yaratacağınız etki kontrol edin. Oyuncu bir piyasa mantığı güncellemesiyle franchise'da kulübü yönetin. Kulübü yönetin diyor. Madden Ultimate Team'deki en güçlü kadroyu kurun. Tamam. Menajerlikse bir nebze de olsun halledebilirim gibi geliyor.
O zaman ben indirip <laughs> karşınıza geliyorum efendim. Hop hop bir anda geri geldim. Oyun bir anda bir şeyler sordu. Sonrasında buraya attı beni. Burada sanırım takım seçmemiz gerekiyor. Ev sahibi ve deplasman diye. İkisi de 99 overall'lı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sesimi alıyor değil mi? Alıyor, evet. Burada bunlar numaraları bu arada. Hiçbir fikrim yok. NFC, AFC hiçbir fikrim yok. Soldakiler daha çok hoşuma gittiği için soldakileri seçeceğim. Hiçbir fikrim yok. Pro'yum sanırım. Hazırım. <laughs> Simülasyon olsun. Evet, tercih ettiğim. Bunu ayarları çok ellemeyeceğim. Umarım ben oynamıyorumdur. Umarım sadece menajerlik yapacağız. Öyle tahmin ediyorum. Lütfen öyle olsun çünkü hiçbir fikrim yok. Hangi tuşlarla oynanıyor? Tuşları ne yapıyor? Hani gamepad'i de bağlamadım. Neymiş bu? Momentum Shift diye bir özelliği varmış bu abinin. Allah. Daha okuyamadan.
This is a special presentation of EA Sports from the Coliseum in Oakland, our tribute to the coach, the John Madden Legacy Game.
Allah, oyun deli gibi donuyor.
I'm Brandon Gaudin here to take you through the proceedings, and coming up, we're going to tell the story of a man who was truly larger than life and whose impact on the sport of football certainly is going to live.
Heh, düzeldi. Sakin ol. Sakin ol. Geç burayı. Evet. Geçebilir miyiz hocam?
The Coliseum back to its original 70s glory.
Ne oldu?
What a scene in the East Bay, and we're underway in the John Madden Legacy Game.
Mouse hareket ettirince bir şeyler oluyor.
And that one will bounce out of the back of the end zone, so we will start here at the 25.
Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. Space'e basıp geçebiliyormuşuz.
So it's the NFC Stars who will get the ball first. And Charles, as we alluded to, we've got a different era of coach on each sideline.
He, koçuz biz, tamam.
So the man coaching this NFC squad, and we'll call him Young John Madden, this is a coach who was trying
Ne bu? Oyun şeklimize bakalım. Bu bizim sanırım oyuncuyuz ve koçun bizden bekledikleri falan diyor.
to establish a foothold in the NFL and on the cusp of doing it very successfully.
Tamam.
Yeah, you think back to that period, those early days as the coach of the Raiders, the late 60s in the AFL and then in the NFL.
Tamam. Süper simülasyon var. Hadi buna gidelim. Oynanıyor mu şu andan? Neler dönüyor acaba? Full game oyna diyelim. Bir şey tam ben oynamak istiyorum. Allah aşkına beni oyuna al.
Tamam, ben bu olayım. Bir şeyler olayım, beni başlat. Restart. Oyunu lütfen restart. Evet. Heh.
One time for old times. What do you say we play some football as we are underway from Oakland in the John Madden Legacy Game?
Şöyle bir yer. He, ben anladım. Mouse'la hareket ettiriyorum oyuncumu.
And that one bounces out of the back of the end zone, so we'll start the drive at the 25 on the touchback. So it's the NFC Stars who will get the ball first.
Hü.
And Charles, as we alluded to, we've got a different era of coach on each sideline.
Evet.
So the man coaching this NFC squad, and we'll call him Young John Madden, this is a coach who was trying to establish a foothold in the NFL and on the cusp of doing it very successfully.
Bir şeyler yaptım ama. Heh. Allah.
Yeah, you think back to that period, those early days as the coach of the Raiders, the late 60s in the AFL and then in the NFL in the early 70s.
Yakalandım. Hiçbir şey anlamıyorum.
Coach was a guy who was ahead of his time.
Onlar da mı top?
The Raiders were one of the first teams to have mini camps, one of the first to film practice, because he wanted to practice coaching as much as he could.
Sprint atacağım. Hocam bırakmıyorlar ki oynayayım.
And his teams, they were successful right from the start of his head coaching tenure.
Dive corner.
And this opening drive not going to plan.
Köşelerden hareket edin.
This is now 3rd and 13. Now Favre.
Hop. Koş.
That swung out wide to Sanders.
Allah.
And he's brought down, getting this one up to about the 35. So as we mentioned at the top, let's take you through the life of John Madden.
Çözeceğim, çözeceğim.
And you know, it's very fitting that we're here back in the Bay Area, not just because John's so associated with Raider football, but also because this was where he spent his formative years.
At abi. Ama kafadan sola koşturuyor bu abi.
Yeah, he grew up over in Daly City with his buddy John Robinson, who would also become an NFL head coach.
Ne yapalım? Şunu yapalım.
And he played his high school ball at Jefferson High, eventually wound up playing tackle at the University of Oregon and later Cal Poly San Luis Obispo.
Al abi. Q'ya bastım.
Played well enough that in 1958, he was a 21st round draft pick of the Philadelphia Eagles.
Allah. <laughs> Şu abi bayağı neşeliymiş diyelim.
That's right, the draft had 30 rounds then.
Abi ne yapacağım Allah aşkına? Space spamlıyorum.
Here's Favre to throw.
Tamam.
And this is going to be caught, but they'll say out of bounds.
Dışarıya çıktım.
So it's incomplete.
Out of bounds. Dışarıya çıktık diyor.
Not the opening possession they were looking for, especially on the road.
Ha, topu mu atacağım?
No doubt about it, because they wanted to come out and establish a little momentum right away. But now bringing up a fourth down, an empty possession, not what they were seeking.
Hop. Başarılı bir atış olmuş. Mouse'la yönetmek kadar saçma bir fikri acaba kim buldu?
And this one will be touchdown inside the 40-yard line.
Sarı bayrak. Bayrak kalktı. Ne oldu? El. Penaltı. Tamam.
That flag accepted, and it backs the offense up a little bit. So, Charles, as mentioned, we've got another Coach Madden over here on the AFC sideline. Of course, his Raiders, members of the AFC West.
Ben şimdi kırmızılar mıyım?
So this is a conference he battled in for his entire career.
Ha yok, ben bu adamı tutmakla görevliyim.
And you think about the landscape of the NFL as he was Getting into the back half of his tenure, it was a golden era for coaches.
<laughs> Oyunda ne oluyor Allah aşkına, ne oluyor ya?
You had Don Shula, Tom Landry, Chuck Noll, Bud Grant, but it was John Madden who had the best winning percentage out of all, CD, 759, the best ever.
Çekiç ittirişi yapalım. Çekiç vuruşu yapalım. Ben bu adamı tutacağım.
Brandon, it's hard to believe he could be so successful in the conference with all those great teams.
Anladım onu. Tutuyorum abi, dövüyorum.
The Steelers won 4 Super Bowls.
Ya bu nasıl oyun ya?
The Dolphins won 2 and were a mainstay in the playoffs.
Allah aşkına. Kimse sayı alamıyor ki.
The Colts were tough. The Broncos came on late and went to a Super Bowl themselves.
Ne oldu?
But against Hall of Fame coaches, John Madden's record,
İlk çeyrek bitti. Çok iyi anladım ben bu oyunu. Yalnız biraz sesini kısacağım. Şöyle. Nerede? Volume kontrol. %53'e getirmiştim ama. Sağ olsun bir de böyle basılı tutunca da ses azaltmıyor. Şöyle klavye tuşlarından şöyle pıt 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 pıt. <laughs> Hayatımda gördüğüm en verimsiz yolla kıstım sesi. Tamam.
6, 16-2. That's pretty incredible.
Bu abi tutacağım. O iki kişi tutacağım.
His ratings were each and every year.
Bunu protection diyor. Bunu koruma diyor. Bunu koruyalım.
On first down, Brady.
Şu abiye defans yapacağım. Tutun, dövün onu.
He finds his man complete. That's Gonzalez.
<laughs> Bu oyun böyle olunca kim kazanacak ki böyle?
Tackled on the other side of midfield at the 46-yard line.
Sesimi çok alıyor değil mi? Evet, sesimi çok alıyor.
But Charles, you mentioned Coach was a 21st round draft pick back in 1958, was the Philadelphia Eagles who selected him.
Bağırıyorum galiba. Umarım bağırmıyorumdur. <laughs> Gerçekten ya.
But unfortunately for John, knee problems, they just continued to dog him.
Hayatımda oynadığım en eğlenceli oyun oluyor şu anda.
He was hurt in his first training camp, actually never saw the field as a player in the NFL.
Ve mouse oynuyorum sadece. Başka tuşum yok.
But it was still during this time with the Eagles, you and I were talking about this before going on air, that you could start to see the light bulb.
Alın aşağı onu. Allah aşkına. Yok şu oyundan. Menüye dön. Başka oyun yok mu? Başka oyun dedim hani, başka mod falan. Streetball falan yok mu?
Time to just become coach once again and captain a team of legends and stars to victory in the John Madden Legacy Game.
Legacy Game. John Madden. Onu tekrar oynuyoruz.
Feeling a little, head on up, head back to the brightest lights of
Nasıl oynanır? Tabii ki Play Now. Oyunu biliyorum tabii ki ben. Bu arada oyun aşırı bir biçimde şey öneriyor. Ne oldu? Menü mü dondu? Ne oldu? Sanırım yanlışlıkla trailer'ı açtım alttan. Bir saniye. Şöyle kontrol edeyim. Yok, bir şey açmamışım. Kendimi klostrofobik hissediyordum. Tamam, düzeldi. Allah aşkına. Bir şeyler olsun. Rica ediyorum.
Hı. Müziklere niye girdik abi? Allah'ım bu ne sıcak ayrıca ya. Vantilatörü açacağım ama sizlere sesi gelir diye büyük ihtimal açmıyorum. Benim bunu bir deneme yapmam lazım. Ve ezan okunuyor. Biz en iyisi daha fazla <laughs> zorlama yapmayalım. Şansımızı zorladık. Yeterince fazla şansımızı zorladık hatta. Oyun da açılmıyor. Kafayı yemiş. Sürekli şuna geliyor. Close back space diyor ama basıyorum, onu da algılamıyor. Kendi kendine bir şeyler açıyor. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Aa, yine kameram gitmiş benim. Şimdi fark ettim. Kameram donmuş. Tüh. Kameram donmuş. Şu an size el sallıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.